Benim sanatçım güzel değişik egzotik tatlar tatmalı ya. Ümit Usta çorba yapmış. Ümit Usta numutlu pilav yapmış. Bunları bırakın ya. Bunlar çağ dışı şeyler ya. Tabii. Sushi yemeye geldi Evet abi. Mi? Bu bamya niye var burada? Çok manidar. Şimdi bamya da yapacağım. Abi benim konuk olduğum programı mı buldunuz bamya yapacak ya? Bamya'yı sevmiyor musun? Bamya'yı kim sever mı? Sen hiç konuyu Aa. bilmiyorsun tabii şimdi. Ya iyi ee, tamam sen Bu zaman Türk erkeklerine bir birine herhangi birine bamyada bakayım ne yapıyor? Niye? Bamya? Bak, ya Bamya sevilen bir yemek değil. Aa. Vallahi çok tepki... E, çok güzel niye tepki seviyorsun niye? Ya boyutlarından dolayı. Çok küçük. Doyurmuyor insanı. Aa. Niye ki? Vallahi. Çok küçük. Hı. Doyurmuyor. Doyurmuyor. Kestik. <laughs> Nasıl ya? Çözemedim. Ay niye? Ay herkes görüyor ya. Sinir <laughs> oldum. Niye? Bamya ya işte Hı -hı. Argo da argoda bir şey ifa ifade ediyor. Onlara tabii. Ben hadi ben <laughs> Ben direkt bamya olarak ya bamya sevmediğim için. Hı. Çünkü içinde bir sıvısı var ya bunun hani. Hım. Sen sevmediğin için. O, evet, evet. Ama başka gülmeleri başka bir sebeple. Gülmeleri başka sebeple. Onlar başka şey zannediyor. Başka şey dedim zannediyor. Ha.